Hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım ve bugün sizlerle birlikte Instagram'ın onuncu yıl dönemine özel olarak tasarlayıp bizlere sunmuş olduğu logo değiştirme işlemini nasıl yapacağız? Buna hızlıca bir göz atacağız.
Evet, bu işlem için ilk olarak Instagram uygulamamızın güncellenmiş olması gerekiyor. Bu arada şu an için bu özellik sadece iOS sürümlerinde geçerli. Tahminlerime göre Android kısmında da çok yakın zamanda kullanılabilir olacaktır. Eğer ki uygulamamız güncel ise hemen Instagram uygulamasına giriş yapıyoruz ve ardından profil kısmına geliyoruz. Sağ üst köşede bulunan üç çentik işaretine tıkladığımızda ayarlar kısmına buradan giriş yapıyoruz. Daha sonrasında bu ekrandayken parmağımızı yukarıdan aşağıya doğru konfeti yağmuru gelene kadar kaydırıyoruz ve gördüğünüz gibi bizimle birlikte kutlayın diye Instagram'dan bir bildirim geliyor ve altında da Instagram ikonlarımızı, farklı farklı Instagram logolarını görmekteyiz. Sonrasında ise buradan hoşunuza giden logoyu seçiyorsunuz. Ben bu tasarımlardan aslında en çok şu karanlık, aydınlık ve altın renginde olanı beğendim. Bu arada sizler de en çok hangisini beğendiyseniz yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ben burada altını seçiyorum ve tamam dediğimde, ana ekranıma döndüğümde gördüğünüz gibi Instagram logomun artık değiştiğini görebiliyoruz. Oldukça basit bir işlem. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Efsane kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.